Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on dört Ekim Pazartesi günü için sizlere toplamda dört maç hazırladım. Bu maçları değerlendirirken ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda pazartesi günü için sizlere bir ideal kombin önerisinde bulunacağımı belirtmek istiyorum. Gelelim en sonki videomuzda neler yapmışız. Bu arada arkadaşlar en sonki videom cumartesi ve pazar gününü kapsadığı için ben bu videoyu pazar gününden çekiyorum. Pazar gününkü tahminlerimiz şu anda kanalımızda mevcut zaten. O sonuçlanmadı. O yüzden izleyip göreceğiz bakalım nasıl bir performans ortaya koyacağız ama cumartesi gününkü sizlere sunmuş olduğum tahminler gerçekten çok da kaliteliydi ve sizlere ideal kombin önerisinde bulunmuştum. üç yetmiş dört yurt içi oranı, Avrupa ikamette beş oran üzeriydi bu kombin. Oynayan, değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ederim. Gruplarımızda neler yapmışız? Özel locada günü firesiz full bir şekilde tamamladık. Milli maçlar biliyorsunuz ki aksi arkadaşlar. Ne olacağı belli olmuyor ama e, güzel bir gün oldu bizler için de. Özel loca grubumuz günlük tek bir kuponla al çekil yapıyoruz normalde ama e, iki kombin paylaştık ve ikisi de başarılı oldu. Güzel bir ek gelir sağladık. Arkadaşlar bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa yıldız sistemimizi, yıldız taktiğimizi yıllardır anlatıyorum. Kumbara usulü günlük tek bir kuponla yeri geliyor iki de olabiliyor. Al çekil yapıp kumbara usulü birikimle ayı, ay sonunu e, ek gelirle kapatma hedefi ile ilerliyoruz ve bu doğrultuda yaptığımız başarılara da bakacak olursak sezon başladığından beri her ay ek gelirle kapattığımızı belirtmek istiyorum. Milli maçlar zaten önümüzdeki hafta sonuyla ligleri açıyoruz. Milli maçlar bu hafta içi son paylaşımlarımız olacak. Sonra yolumuza zaten tam gaz devam edeceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz iletişim adreslerimiz iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımız, e-mail adresimiz de iki maç analiz gmail nokta com üzerinden. Eğer ki bizlerle birlikte profesyonelce çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa bu iletişim adreslerimizden bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde I B A N yoluyla da aramıza katılım sağlayabilirler. I B A N yoluyla ufak tefek indirimlerimiz de oluyor, belirtmek istiyorum. Katıl butonu da zaten aktif. İsteyen arkadaşlarımız katıl butonunu da tercih edebilir. İzlanda Türkiye. Öncelikle arkadaşlar dört maç hazırladım sizlere. Bu dört maçın içerisinden bir kombin önerisinde sizlere bulunacağım videomda. Maçların ideal tercihlerini sizlere paylaşacağım. Ayrıca bazı maçlar için yüksek oranlı önerilerimiz de olacak. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. İzlanda, Türkiye. Millilerimize canı gönülden başarılar diliyorum. Tabii ki bu maçı değerlendirirken tamamen objektif değerlendirmede bulunacağım. Subjektif bakış açısıyla bakmadan değerlendireceğim.
Arkadaşlar, Karadağ mücadelesini izlemişsinizdir ki maçtaki yaptığımız hataları rahatlıkla gözlemlemişsinizdir. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Karadağ karşısında oyun anlamı olarak çok üstündük. Oyun anlamı olarak da çok iyi bir futbol oynadık. Bakın, parantez içinde söylüyorum. Oyun anlamı olarak. Ama beceriksizlik, üretkenliğimizdeki azalmalar ve üretkenlik üretemememiz maçlarda rahatlıkla gözümüze çarpmıştır. O reaksiyonu, o aksiyonu e, bir türlü o altı pasını orada yakalayamadık arkadaşlar. Ve bu bize şunu gösterdi. Karadağ sanki çok iyi defans yapıyormuş gibi bir algı gösterdi ama oyun anlamı olarak zaten biz üstündük arkadaşlar. Bizim tek eksiğimiz futbolcularımızın beceri konusundaki beceriksizlikleri ve aksiyon yaratma konusundaki beceriksizlikleri, şut çekebilme kabiliyeti, son paslardaki beceriksizlikler bizi ne yaptı? Karadağ mücadelesinde sanki Karadağ çok iyi defans yapmış gibi bir algıya yöneltti. Ama halbuki böyle bir durum yok. O maç çok daha farklı olabilirdi. Evet, millilerimizin oyun anlamını çok beğendim ama birçok da eksimiz var. Şimdi İzlanda deplasmanına geliyoruz. Bakalım bu deplasmandaki performansımız nasıl olacak, izleyip göreceğiz. Tabii ki İzlanda'yı da biraz tanıyalım arkadaşlar. İzlanda'yı ben Galler karşısında da izledim. Daha önceki karşılaşmalarını da takip ettim ve göze batan net bir olayı anlatmak istiyorum ki İzlanda maçlarında defans hattında bireysel oyuncu hataları çok üst düzey yapıyor. Her maç yapıyor. Galler karşısında da yaptı. Galler'i net gol fırsatlarına soktu ve Galler'in gol bulmasını da sağladı. Yani İzlanda bize her türlü pozisyon ikram edecektir. Peki biz bunu değerlendirecek miyiz, değerlendirmeyecek miyiz? Bunu maçı izleyip göreceğiz ama bu karşılaşmada rahatlıkla gol pozisyonları bulacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Karadağ mücadelesine yine gitmek istiyorum. Karadağ farkındaysanız arkadaşlar top kayıplarıyla hızlı hücumları iyi yapamadı. Bunun sebebi şu: oyuncuların acele etmesi, ayağı pasta e, yüzdelemesi düşük olması. Yani aceleci tavırlarla ayağı pasları panik bir şekilde yapamadıklarını gördük ama bu bizim pozisyon vermediğimiz anlamı taşımıyor. Bakın orada başka bir takım olsa bize zaten her türlü net gol fırsatına rahatlıkla girecek o paslarla. Hani o gün olmaz bugün olur. Yani İzlanda bunu yapar. Şimdi gelelim şu muhabbete de, bizim zaten şöyle bir aksi tarafımız var. En kötü tara- en kötü takıma bile biz pozisyon veriyoruz kardeşim. Adamlar maç boyu pozisyon bulamasın, bir drone toptan bize gol bulma olasılıkları yüksek.
Bizim duran top zafiyetimiz de var. Ve İzlanda'nın etkili olduğu iki silahı var. Biri duran toplar, ikincisi ikinci bölgedeki top kayıplarıyla. Bakın organize bir şekilde ayağa pas yapan bir takım değil ama ikinci bölge top kayıplarıyla hızlı bir şekilde ayağa paslarla panik yapmadan ceza sahasına girebilen bir takım ve tehlike yaratabilen bir takım. O yüzden burada bence gollere yönelmek en makul seçenektir. Yani biz bu maçı kazanabiliriz ama ne olur ne olmaz. Bu maç berabere bitme olasılığı da var. O yüzden ben İzlanda'nın gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Gelme olasılığını da çok yüksek görüyorum. Söylediğim gibi bu maç için en ideal tercihim bu yönde olacak. Onun dışında hani sistem ve yüksek oranlı kuponlarımıza da arkadaşlar hem karşılıklı gol var olur hem millilerimiz kazanır şeklinde böyle sistem kuponlarınızda yazabilirsiniz. Ama ideal tercihimiz karşılıklı gol var. Gelelim Belçika Fransa. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak biraz bu maça psikolojik yaklaşımda bulunacağım. Yoksa direkt olasılıklar üzerine gitmeyeceğim. Aynı Almanya-Hollanda mücadelesini de birazdan anlatacağım. O maç için de yine psikolojik bir yaklaşımda bulunarak tercihimi vereceğim. Ama şunu belirtmek istiyorum. Bu maçta arkadaşlar zor. Yani öyle evet bazen böyle maçlar çok rahat bir şekilde de gelebiliyor ama tercihimi ben bu karşılaşmada korner bazında değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Ne gole bulaşırım ne de e, tarafa bulaşırım. Çünkü iki takım da formsuz. İki takımın da sağ solu belli olmuyor. Yani Fransa son dönemlerde çok formsuz arkadaşlar. Ve ayrıca Belçika'da her ne kadar İtalya karşısında kırmızı kart görmesinin avantajını kullandılar. Ama yine de bu karşılaşmada gollere bulaşmayacağım. Ha mesela ilk yarı sıfır buçuk gol üstü bu maç için e, iyi bir oran vermiş olsaydı değerlendirilebilirdi. Bu da mesela alternatif ideal kuponlarda yer alabilir. İlk yarı sıfır buçuk gol üstü. Ama ben burada kornere yönelmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hem Belçika'nın kanat oyuncularına bakacak olursak e, hızlı oyunculara sahipler. Ve şutlar bazında yine Fransa'nın da arkadaşlar ben e, aynı şekilde e, şut çok fazla çekeceğini düşünüyorum. Her iki taraftan da ben kornerin böyle eşit sayıda geleceğini düşünüyorum arkadaşlar ve iyi de bir korner maçı diye bakıyorum yani bu karşılaşmaya. Tabii ki korner biraz bazen dezavantaj olabiliyor ama böyle maçlarda bence avantaj sağlayabilir bize. Yani burada ben rahatlıkla kornerin geleceğini düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner ideal tercihimdir. Söylediğim gibi alternatif ideal kuponlarda da ilk yarı sıfır buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. Böyle hani çok böyle yüksek orana gitmek isteyen, hani bu maçtan böyle iki orana yakın bir oran nasıl elde edebiliriz diyen arkadaşlarımız da bence bu karşılaşmanın ikinci yarısında daha çok gol olur.
İlk yarı temkinli geçer. Yani en fazla bir çıkar gol. İkinci yarı daha çok gol olur seçeneği bence hani yüksek orandan da sistem kuponlarda yer alabilir. Bakın arkadaşlar, hani bir maça elli tane yorum sunmadım. Ben ideal tercihimi sizlere belirtiyorum. Söylediğim gibi mesela bu maçı e, ideal olarak ilk yarı sıfır buçuk gol üstüne giderdim. Ama oranı çok çerez. bir yirmi yedi veriyor yurt içi. Avrupa ikamet değerlendirsin. E, sistem ve yüksek oranlı kupon. Bunun mantığı farklı. Burada riske giriyoruz. Yani bu ideal kuponlara yazılmaz. İkinci yarı daha çok gol olur. Yani tek başına bir doksan oranı var yurt içi. O yüzden e, bunu böyle sistem kuponlarla değerlendirin. Ama dediğim gibi genel olarak hepsinden kaçıyorum ve korneri de ideal tercih olarak sizlere öneriyorum. En ideal tercihim bu yönde olacak. Almanya Hollanda ile devam edelim. Çok keyifli bir mücadele bizleri beklediğini söyleyebilirim. Açıkçası böyle maçlar herkesin kuponunda yer alacak. Yine bu karşılaşmaya da psikolojik yaklaşımla yaklaşacağım. Ben farklı seçeneklere gideceğim. Çünkü herkes bu maçı iki buçuk gol üstü, karşılıklı gol var şeklinde değerlendirecek. Şimdi ben bunu gelmez diye söylemiyorum. Böyle maçların daha önce akıbiyetlerini gördük değil mi? Yani daha önce çıkan böyle anormal sonuçları da gördük. O yüzden hani böyle herkesin oynayabileceği ve herkesin kuponunda yer alabilecek bir karşılaşma olduğundan dolayı iddaa psikolojisiyle bakacağım. Yine zaten en sonki karşılaşmaları da arkadaşlar yine korner bazında müthiş korner e, çıkmıştı. Ben bu karşılaşmadan yine tempo yüksek seviyede bekliyorum. Ama dediğim gibi bazen böyle güç dengeleri ve iki tane formda takım karşılaşırken güç dengeleri bozulmuyor. Goller yönünden eksiliyor. Ne oluyor? Ee, korner bazında bizi ön plana çıkarıyor ve kaçmış bir oluyoruz. Yani bu her türlü çıkacak sonuçtan da kaçmış oluyoruz. Bu maç gider biter bir sıfır iki sıfır herkes güme gelir. Ya da bir sıfır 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 biter herkes güme gelir. Şimdi e, bu maç iki buçuk gol üstü çok yazılacak. Ben gelmez diye demiyorum. Ben sadece iddaa psikolojisiyle bakıp kaçıyorum bu maçtan. Gelmez anlamında değil. İsteyen arkadaşlarımız bu anlamda veya bu düşünce yapısındaysa değerlendirebilir. Zaten maçın tercihi budur. Yani kamuoyunun beklentisi budur. iki buçuk gol üstü karşılıklı gol var. Şimdi olasılıksal bazda da budur. Ama dediğim gibi ben psikoloji kattım işin içine. Aynı Belçika'daki gibi Almanya mücadelesinde yine korner bazında, yani sekiz buçuk üstü korner olarak sizlere öneriyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Gelelim en sonki karşılaşmamıza, Galler Karadağ. Şimdi açıkçası ben zaten e, Karadağ'ı hiç beğenmedim. Yani hem bizim mücadelede hem yine Galler e, en sonki karşılaşmasını yine kazanmıştı deplasmanda. Yani kendi evinde bir hata beklemiyorum Galler'den. Direkt maç sonu bir arkadaşlar. Yani Galler'i de izledik. Karadağ'ı da izledik. Burada Galler'in yine kendi evinde bizim milli maç Hatırlayın arkadaşlar. Bence çok üstün oynadılar. Bakmayın oradan bir puan kopardık ama Galler kendi evinde bir hata yapacağını düşünmüyorum. Hem oyun anlamıyla daha üstün olacaktır, hem pozisyon bulup üretme konusunda üstün olacaktır. Bizimki gibi oyun anlamında üstün olup da pozisyonda kısır veya pozisyonda zayıf kalacağını düşünmüyorum. O yüzden hani burada rahat bir Galler galibiyeti bekliyorum. Karadağ zaten hani bu grupta puanlar alması gerekiyor. O yüzden öyle defansif bir futbol da beklemiyorum Karadağ'dan. Bu Galler için de avantaj olacağını düşündüğüm için maç sonu bir ideal tercihimdir. Arkadaşlar bu dört maçı da birleştirip ideal tercihlerimden kombinleyebilirsiniz. Veya direkt korner kombini ve Galler maç sonu bir Türkiye karşılıklı gol var şeklinde ikili kombin de yapabilirsiniz. Ee, size bırakıyorum tabii ki ama ben dört maçı ideal tercih olarak zaten paylaştım sizlere. İdeal kombinimiz de bu yönde olsun. Çok da güzel bir oranı var. Ee, şansımız bol olsun. Arkadaşlar bakın beğeni sayıları çok az geliyor. Lütfen beğeni atmayı unutmayalım. Ee, kanalımıza ab- abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Ee, diyeceklerim bunlar. Ertesi gün görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda e, görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum. Bol şansımız olsun.